Abi çok zor biliyor musun bunu kırpmak bir de. Tek meşleri yaparken kırparız kanka. Tek bu kısım, kısım kırpılır. Başka kırpılacak yer yok.
Ama ben şey, e, Diamond şey için kaç diamond gerekiyordu? dört tane arkadaşlar.
Aynen aynen. Bir tane hazır.
Kaç?
Bir tanesi hazır zaten. Bir tane bulduk.
Yani bir, bir tanecik hazır. Evet. Üç tane daha bulmak yüzde bir şansla lapis buluyorum ama e, bulmaz zorundayım.
Lapisi lazım değil abi.
Bu malzemeleri at chest'e ya.
Ben de atacaktım.
Bulmaz.
Tam o sırada geldim ben de. Ben de atmaya geliyordum.
Diğer chest'te kullanın. Ben de ona gittim. Oğlum önce buraya boşaltır insan. Hani oradan şey olur. Fazlalıklar oraya.
Hocam yer kalmadı bilgisayarda galiba ama biliyor musun? Hissediyorum. <laughs> Kaç gigabyte harcar acaba?
Benim de kalmamış olabilir.
Bakayım kaç dakika olmuş videoya?
Olmadı yavaştan bitirelim, bayağı şey yaptık. Ama şu Diamond sürekli
Bir buçuk saattir kayıttayım kanka. İki saattir kayıttayız.
bir saat kayıt yirmişer dakikadan bir saat altmış dakika altı bölüm. Gayet iyi.
Hmm. Kaç dakika? Benim yerim mi kalmış mı? Oğlum bende daha yer çok oğlum. Yapıştır yapıştır. Devam et.
Yani yok. Yani ben, ben, bende de üç alanda yer var yüz gigabayt zaten olmadı oradan oraya taşımaz.
Aynen aynen. Oradan oraya atarım ben de. Benim de beş yüz gigabayt var. Ekstradan. Yapıştır.
Benim, yok, yok. Benim oyunlar bin, bin tegabayt, bir tegabayt.
Aynen aynen. Biliyorum biliyorum. Seninki bir terabayt full oyun.
Hay bir tegabayt oyundan yer kalmış. Yani
Aynen aynen.
onları silmem lazım yarın. Oynamadan da silmek.
Biz var ya şu an bütün seriyi çıkarıyoruz biliyor musun? Bütün seriyi
Aa, Diamond bulmuşum lan.
Ben bulmuş muyum? Yok ben bulmamışım. Kanka.
Bir dakika, Diamond'ı ön sırada ben ya.
Kanka. Challenge'a var mısın kanka? yirmi bölümlük şey video çekelim.
<laughs> Şaka, şakacı arkadaşlar, bunları duyun.
Şak, şak, şaka yapmıyorum kanka. Atarız böyle sallaya sallaya atarız.
Bu arada ben yine keseceğim kısımda olur illa da. yirmi dakika yirmi dakika yaparım.
İlla keseriz de. Aynen.
Ee, o yirmi dakika yalnız bu tek video olarak çıkacak ya piyasaya.
E.
Ben tek, tek hamlede hepsini editlemem lazım.
Oğlum iki saati biz bayağı yaptık oğlum, biz Okan'la var ya en az on saatte falan yapmıştık bunları yani.
Yani, yani benim bu iki saat üç saat ya, üç saat sürerse mesela saatler sürse.
Aynen.
Burada ne olacak biliyor musun kanka?
Ne olacak?
üç saat boyunca izleyeceğim ben. Kırpmak için.
<laughs> Harbi.
Bir de double izledim düşün. altı saatimi harcayacağım. Günlerden birini çarşamba günü boş tutacağım.
Artık o çarşamba mı olur?
Abi bir şey değil mi? Ama ben de şey olurum biliyor musun? Heyecanlanırım yani. İkinci bölüme atasım gelir hep benim. Ee, çok hoşuma gidiyor çünkü bu seri benim şu an.
Bitti mi bitmedi? Çakıl biter mi bitmedi?
İnşallah sevilir kanka seriyi ya.
Çak.
İnşallah seri sevilir. Ben çok hoşuma gitti benim.
Kaç? Elmasım var mı benim?
Şeyde işte. Demirde.
Elmasım var mı benim?
Sana attım oğlum ben.
Başka yok.
O benim elmasımdır belki. Sana attım elmasdır belki.
Hayır.
Oğlum hiç çıkmıyor lan bu. Bir kere çıkardık. Zümrüt'le ikisini beraber çıkardım aynı anda. Şimdi çıkmıyor.
İkimiz de birer tane zümrüt elmas çıkarmış olduk aslında. Sen bana.
Aynen.
Hadi ya bir elmas. Kaç diamond'ım oldu lan benim? kırk dört diamond yapmışım orası.
Kanka şu an bıçak, e, C S G O'da bıçak çıkarmaya çalışıyoruz gibi düşün. <laughs>
Zaten öyle. Ben şu onların hepsini koyayım diye diyemiyorum. Ha. Ay işkenceye bak. Bunları dörtlü dörtlü böyle koyacağım. Tamam. Tamam.
Abi tek başına yaptığını düşünsene bunların hepsini.
Ama, ama iyi. iki saatte bayağı hızlı yaptık. Birimiz bir görevi yaptı. Diğeri diğerini yaptı.
Aynen. Bu görev bu görev beraber yapmamız lazım ama.
Ama onu aktivitemiz yok. Başta iki.
Bu görev beraber yapmam. Aa, çıkardım, çıkardım.
Yok.
İki tane çıkardım.
Görevimiz yok ya.
İki tane aynı anda çıkardım.
Ver, ver görevi.
İki tane aynı anda çıkardım.
Evet. Adam tüm şansını, hayattaki tüm şansını bu boktan şeye kullandı. Arka arkaya iki kez yüzde bile kullandı ya.
Yok kanka, ikisi.
Hatırlıyor musun kanka? İlk görevi biz de ayrı ayrı yapıyorduk.
İmkansız değil. Aynen.
Şurada iki tane falan yaptık sana.
Kanka ama bak bu görevi beraber yapmamız lazımdı. Çünkü da çok zor bu görev.
Kanka dur. Ee, ha. Bu kıyağı sana mı yapsam?
Kılıç ne yapacaksın oğlum? Sieve yap lan, mesh yap. Pickaxe mickaxe yapma yanlışlıkla.
Oğlum bunun içinde taş kalmış lan.
<laughs> Evet, taşla ne yapıyor diyecek.
Şeyimiz bitti. Oha çark yapayım mı?
Kanka. <laughs>
<laughs> Çark yapabiliyorum ben. Hazır mısın?
Hazırım reis.
Ben göre görevin yazısı geç gelince bekliyorum.
Oba.
Ee, ne yapıyorsun oğlum? Dur bir dakika bir bekle. Ben sen çıkarayım. Hah.
Teşekkürler kanka.
Senin olsun. Belki bir daha çıkar.
yüzde üç çıkacak artık.
Lan.
Kaç tane lazım şimdi bize lan?
Elimde ayrı şey kalmış. Oğlum görünmüyor resmen.
Bir dakika. Görevi aldım abi.
Aa ben görevi almadım.
Görevi aldım şimdi.
Şimdi arkadaşlar.
Ne yapacağız? Nasıl yapacağız? O ne lan? Tam glass. Tam yaparız abi. Çünkü
Dur bir dakika sakin sakin ol.
demir.
Ben bu blokları biliyorum. Bunlarla e, özel...
Kolay ki. Kolay lan bu.
Ya bir dur. Özel petrol falan yapıyor.
Hatırlıyorsun değil mi?
Biliyorum biliyorum.
Bu şeye yarıyor hatta. Deminki hani masada falan yaptın ya.
Aynen.
On, onların e, bir igotu var.
Oğlum otomatiğini yap.
O
Otomatiğini yapmak kolay, yapayım mı? Çat diye yaparım.
yalnız bir şey söyleyeceğim. Otomatikte glass pane mi?
Evet.
Ha, cam.
Cam işte bildiğin kanka.
Camı nasıl yapıyorlar?
Kumu yapabiliyoruz ya.
Kumu. Kum. Evet, basit Minecraft'ı unuttum.
<laughs>
Hayır, bir şey kırarak bir şey yapacağız falan diye.
Dört kıracağız oğlum.
Bunu ne? Dur, demir kazma yapacağım ben kanka, o riski alacağım.
Bekle bekle. Gravel var bizde. Gravel var. Yapıştır abi, yapıştır. Aha bundan çıkacak. Koy koy.
Ben onu demiyorum. Şuraya da koy da. Çok olsun.
Kaç tane? Hepsini koy kanka. Aynen oraya koy. Kumları erit kanka. Kumları erit. Kumları erit. Kumları yapıştıracağız buraya.
Bunları eritiyor musun? Ee, bir dakika. Hep aynı şey yapıyor.
Yeter ki oğlum biz fazla yaptık bile. Fazla bile yaptık biz. altı tane yetiyordu.
Yok yok dur. Aynen.
Aynen. Fazladan zarar gelmez.
Tamam ver. Şöyle bir şey yapacağız bunda.
Sen yapıyor musun?
Aynen.
Ben mi yapıyorum?
Yalnız boyalısı mı lazım? Düz, düz oluyor.
Bir de bir dakika. Demir blok lazım iki tane. Hop.
Glass plane yapacağız çünkü aynen.
Ha glass pane olmasa da oluyor.
Glass.
Bunlar da oluyor kanka.
Emin misin?
Eminim tabi.
Tamam. Ortaya bir normal eğer. Tam normal eğeri yapalım.
Onu yap kanka sen. Onu yap.
Onu yapsan da
Onu önce biz yapalım.
salak gibi yani yine mi sen ya? Tabii git oğlum. Ben de adamım.
Odun lazım kanka. Odun lazım bize.
Ee, inşallah bir salaklık yapmadık. Koyu meşelerin hepsini suya çevirmedik. Gel bakayım sen. Oh.
Kanka meşeyi kar kardeşim.
Bir bak.
Kır yapıştır ya.
Bir bu köşede büyütüyor ya.
Oğlum büyüsene büyüsene. Ayıptır ayıp.
O köşede problem var. Dur.
Aa,
Ah. Bir şey merak ettim ya. Sen burada büyüsün. Sen burada büyüsün ya. İnanırım. Bak tepesi.
baltanı versene bari be. Bari baltanı versene kanka ya. Ya hadi yapıştır kanka.
Allah yaptı.
Teşekkürler.
Yaptı.
Teşekkürler. <laughs> Teşekkürler.
Ne çocuk lan?
Ee,
Ne yapıyoruz lan bunda? Ha, odun.
nasıl yapıyorduk? Tamam anladım.
Ben de niye bir... Lan hepsi sana. Kırdırma hepsi sana. Anladım.
Kanka şimdi şöyle yapıyoruz.
Anladım.
Hop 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 hop. Aa bir tane demir lazım kanka bana. Bir tane demir yapar mısın? Bir tane.
Demir mi istiyorsun? Abi var elim.
Bir tane demir. Bir tane demir lazım.
Attım. Bana gelin geldi.
Demir bana gelmedi.
<laughs> İçine attım. Yanından geçtim bana. Lan bana yine geldi.
Lan nasıl? <laughs> Demir attı lan. Aa, tamam.
Ha şey dört, dört tane tutup aynı anda birini atamıyorum.
Kanka otomatik yaptım. Al bakayım. Bekle saysın. Saydı tamam.
Tamam, otomatik çok kolaymış lan diamond şey yapmakta. Şu eğri kağıdı vardı.
Nasıl yapacağız kanka? Onu yap. <laughs>
Eğri kağıdacaktım hocam.
Ben aldım aldım al. Diamond koyalım.
Ne ya?
Diamond koyalım. Diamond gel. Diamond koydum. Kanka bak. Böyle değil mi lan?
Yatı gibi bir şey lan bu.
Bir dakika nasıl olacak? Olmadı.
Ay içine koyacağım işte.
E enerji var.
Aç. Evet.
Nasıl dolduracağız kanka şimdi ayıptır söylemesi.
Borular borular.
Bir dakika bir dakika nasıl yapacağız bu işi?
Şimdi arkadaşlar enerji enerji şeyini yapacak.
Yazıyor mu? R F diyor. R F diyor.
Yazayım.
R F nasıl kullan yapacağız?
Kanka.
R F.
Enerji size'ı mı yapacağız? Burada bir sürü enerjiyle ilgili şey var.
Hangi moddan geliyor oto?
Enerji
A, oto.
modu neymiş?
Kanka oto.
Enerji sel yapacağız kanka. Kreatif enerji sel.
Abi nasıl yapacağız ki?
Ya da bir dakika, enerji diyor. İlla enerji için. Ama çok iğrenç oldu lan.
Kompresum. Kompresum modundan geliyor. Kompresum modunu ayarlasak.
Bir dakika. Çok basit düşünüyorsunuz. Çok yanlış.
Kompresum modunu ayarladım şimdi. R F nasıl yapacağız lan? R F enerjisi nasıl bulacağız? Aa bir dakika. Otomatik yaptık ama göte geldik. <laughs>
Şimdi R F enerjisi. Bu hangi mod?
Kom o değil işte.
X Compress.
O değil o değil. Baktım bütün o şeylerine o değil. R F.
Kanka işte ben direkt arattım. Enerji şeyi arattım.
Enerji şeysi mi? R F, R F.
Enerji sen lazım bize galiba.
R F oranı hangisi lan? Hepsi A'ya lan.
Enerji sel. A E kullanıyor bu oğlum. Bize R F lazım.
Ama enerji asset var bir de.
A E değil R F lazım. A E'yi gördüm ben de.
Enerji, enerji. Ne, ne, ne lazım bize?
R F, R F.
Bir R F yazsa.
R F'de bir şey çıkmadı benim. Çıktı mı senin? Buldum, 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 buldum.
Koruyucu.
R F batarya buldum. Wireless R F batarya.
Orada.
Extra Utilities iki. Extra Utilities iki modundan.
R F batarya mi diyeceğim?
Enerji batarya buldum kanka. Sikti. Bu ne?
Evet, uğraşacağız. Biraz uğraşacağız.
Biraz mı? <laughs>
Yani işte biraz dedim ama ben bir sürü şey buldum ya. Onlarla kabloları vardır. Kabloları çıkmıştır illa. Değil mi?
Yani mantık.
Mantıklı. Aa, ama bu F E işte batarya.
R F, R F işte.
R F ben ne F E diyorum? F E oğlum nereye F'si?
R F, R F.
Ha sen de sen de F E yazıyor kanka.
Ha. <laughs>
Enerji geliyorum demez mi? Ay nereye kanka sen de F E.
Ha içinde F E yazıyor. Bak içinde F E yazıyor ama bende şey yazıyor.
Hani işte F E yazıyor.
Ben şey... Kanka ama e, kitapta R F yazıyor. Kitaba mı güvenelim, oraya mı güveneceğiz?
Tamam bak batarya. Block of redstone. Şimdi bizim redstone çıkarmamız lazım. E Diamond'a geçtik, redstone çıkar.
E, çıkar da.
Bir de ona uğraşıyoruz zaten.
Cobblestone Generator nasıl yapıyoruz mesela? Lava Generation lazım. Ee,
Hallederiz ya onu.
oğlum bize şey çıkmıyor bak.
Redstone lazım sadece.
Oha, adrenalin çocuğu. <laughs>
Bir dakika. Yok mu?
H iki veriyor.
Olan bu ne lan? Diamond şey nereye taktın? Ha buna taktım.
Ona taktım.
Herhalde. Oğlum şu yazılar silinmeyince şey olur mu? Sinirim bozulur.
Kanka manuel yapalım o zaman, ne diyeyim, manuel mi yapacağız?
Ay, ay manuel redstone çıkaracağız. Bir deneyim kanka bir dakika. Sen şu alttakini çaktırmadan yapabilecek misin?
Kralım kardeşim. Alttaki şeyi.
Geldiyse belki.
Şuraya koydum. Koy kanka. Yapıştır.
Dur bakın buradan redstone çıkıyor. Ne, ne çıktı lan? Oğlum bu ne?
Ben
Bunun şansı kesin düşük parlıyor lan.
biliyorum onun şansını. Onu biliyorum ben şansını. Bekle bakacağım bir daha. Ee,
Zümrüt mü çıktı lan?
Kanka onun şansını, onun şansını sana söyleyeyim mi?
Neler çıkıyor?
Hazır mısın?
Öyle. Sıfır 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 bir.
Yüzde iki. Yüzde iki.
Ha?
Yüzde ikiymiş lan. Ben de az bir şey sanıyorum.
Yine iyi. Yani, yani bayağı iyi. Yine mi çıktı lan? Hayır kömür.
Yok lan.
Ananı.
Kanka ben de biraz kazaydım ya.
Redstone çıkıyor mu onu merak ettim. Hadi canım.
Çıkmaz mı?
Oğlum yine çıktı lan. Oğlum bu ne mi?
Kanka redstone şeyden çıkıyor. E, Dust'tan çıkıyormuş. Dust'tan, Dust'tan.
Oğlum desene boşuna uğraşıyorsun.
Bak Dust var bende, gel. Gel çekil yapayım.
Ben kum koydum yani. Dur, kumdan ne çıkıyor? Ha, normal onlar. Dans koy bakalım. İyi arkadaşlar, e, dans yaparız. Şunlardan dans yaparız. O kumu buraya koyup ay.
Lan ben videodayım değil mi? Bir dakika ben videodayım inşallah. Ha, doğru videodayım ben, doğru. Kalkmamıştım.
Bu, da, bu eni kanka buna niye dandiği koydun?
Başka yok ki, daha iyisi yok ki oğlum.
Ama chest'te iron var.
Demir. Demir işte. Demir koydum zaten.
Benim ana envanteri almaz iron. Nerede? Niye bizde iki tane demirden var?
İki tane yapmıştık ya bir ara. Combo yapmıştık ikimiz de.
Neden?
Elmas ararken işte.
Tövbe estağfurullah, ne oluyor? Arkamı bir tane var. Gitti. Ulan sen dedim oraya ne olmuş? Ha sana demir.
Aa elmas çıktı.
Elması iyi, elması iyi. Ben demir de sen. Ben zaman bunu yapmaya devam. Şimdi ben çakır mı katayım mı? Ben çakırla kasayım, sen basla da kasın, tamam mı?
Ne diyeyim kanka? Biz bu enerji yapalım var ya, bitireceğiz abi.
Mantıklı değil mi?
Müthiş olacak.
Aynen evet. Arkadaşlar bu arada şunu kremlemeyi unutmuşum.
Aha! Canavar! Canım bir lan, canım bir.
Ana çok iyi.
Canım bir. Canım bir lan, canım bir. Anasını sattım. Tek atıyorum zaten.
Ana! Bir sürü kemik mi çıktı orada?
<laughs> Bir canım var lan. Allah. Al.
O kılıcı bana atsana biraz kapışıyoruz.
Kanka benim bir canım var. Al kılıcımı al. Kapış kardeşim.
Ana!
Kapış kardeşim.
Kılıç nerede?
Attım lan için, içine girdi girdi girdi. Soktum kanka sana.
Tövbe estağfurullah, neler diyorsun?
<laughs>
Diğer görevi de yapacağız arkadaşlar bugün.
Beni öldürür müsün? Beni öldürür müsün? Canım fullensin bari ya.
Anla. Bu senden fazladan bir şey. Ananı satayım. Ne yaşadım lan ben de? Oğlum burada çok karanlık. Burada da çıkmıyor.
Lan ben nerede oldum gene? Spawn point çekmedim. Çekmiştim, sayılamamış herhalde.
Kanka, kanka acil bana bir tane meşale hediye.
Lan ben nerede? Allah belanı.
Wither, Wither iskelet kafası düşmüş. Wither iskeletmiş.
O...
O, onu nasıl denk getirdi? Kanka şuraya şey koy.
Kanka açtım bu arada, yenilenmiyor.
Herife bak ya.
Onu da söyleyeyim mi sana?
Aa burası senin mekan mı? Buraya koy.
Kanka bekle, bana kılıcı versen biraz ben P V P yapayım ya.
Oğlum ben hiç kıramadım. Ben hiç alamadım.
Senin mekana gir o zaman. Bak ses geliyor.
Elinde meşale tutup yanıyor mu?
Ses geliyor oğlum, ses geliyor, ses geliyor. <laughs> Kanka. Bir şey diyeceğim. İmkansız mı bu acaba? Elimizdeki kılıcın ismini sen bir baksana, ne olduğunu hatırlıyor musun? Elimizdeki kılıcın ismini.
School Fire Swords.
Özelliği galiba kanka yirmi üç tane.
Ganimet. Ganimet yirmi beş.
yirmi üç tane bon vermiş bana. yirmi üç tane kemik.
Tamam ver kemiği.
Yarısını attım kanka.
Eyvallah. Şimdi arkadaşlar şu görevi de yapalım. Çok yoruldum.
Ah sonunda o şey yapacağız ya. O lav şeyini.
O meşhur, meşhur aynen aynen.